Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferrakû vezkurû ni'metallahi aleykum iz kuntum a'dâen feellefe beyne kulûbikum feasbahtum bi ni'metihi ihvâna ila âhiril âye. Sadakallahul azim. Ve kâle Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem el müslimu ahul müslimu la yazlimuhu ve la yuslimuhu ve mâ kâne fî hâcetihi ahîhi kânallâhu fî hâcetihi ila âhiril hadis. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Rabbim bizleri bir araya getirdiğinden dolayı, bizi birbirimizi gördüğümüzden dolayı, hasbihal içerisinde olduğumuzdan dolayı, bu nimeti bize bahşettiğinden dolayı Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e de salatu selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli köylülerimiz, bugün inşallah sohbetimizde birlik ve beraberlik içerisinde hayatımızı devam ettirmeyi ve bu birlik ve beraberliğin nasıl olması gerektiğini biz de birbirimize, yani bir İslam kardeşliği, bir de din kardeşliği dediğimiz, bir de kan bağı olarak kardeşlik, bunların hangisi daha önemli? İnşallah kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sevgili Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Malumunuz, bilirsiniz. Bir gemiden bahseder Peygamber Efendimiz. İki grup insanlar vardır diyor. Bu iki grup insanlardan kurra çekerler birbirleriyle. Bu kurra çektikten sonra işte gemi iki katlıdır. Alt katta kim oturacak, kim kalacak? Uzun bir yolculuğa çıkarlar. Üst katta kim kalacak diye bu şekilde bir kurraya tabi tutarlar. Kurra çekildikten sonra herkes yerleşir kendilerine. Ama bir sorun vardır. Gemi denizin ortasına geldiği zaman su ihtiyacı, su biter. Su ihtiyacını karşılamak için, temizliği yapmak için üst kata çıkıp üst katta musluklar var. Ama oradan geçerken de insanların içerisinden, işte koğuşların, yatakhanelerinin önünden geçecekler. İnsanların oturduğu yerlerden geçecekler ve onlara zahmet veriyorlar. Alt kattakiler diyor ki ya diyor yukarıya çıkıp da ikinci kata çıkıp da o insanlara zahmet vermektense biz diyor alttan bir delik açalım diyor.
Geminin altından bir delik açalım. Oradan su ihtiyacımızı karşılayalım diyor. Şayet diyor Peygamber Efendimiz üsttekiler diyor buna diyor müdahale etmezse diyor. Müdahale etmezse diyor. Ya siz bize zahmet vermiyorsunuz. Bu gemide hep beraberiz diyor. Birlik beraberlik içerisinde diyor. Siz de yukarıya çıkıyorsunuz. Biz de sizi görüyoruz. Ondan sonra biz de aşağı ineriz. Biz de sizin ihtiyaçlarınızı karşılarız. Bu şekilde bu geminin içerisinde birlik beraberlik içerisinde bir yolculuk yapmış oluruz. Demezlerse diyor, o alttakiler de diyor o deliği açarsa diyor denizin ortasında o delik genişler ve o üsttekiler bize bir şey olmaz dediği üsttekilerle beraber hepsi helak olur giderler diyor. Gemi batar diyor. Allah-u Teala diyor ya وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Müminler diyor hep birlikte diyor, Müslümanlar olarak hep birlikte Allah-u Teala'nın ipine sımsıkı sarılın diyor. Hani siz diyor ayrıydınız diyor, ayrışmıştınız diyor, birbirinizi görmezdiniz diyor, birbirinize düşmandınız diyor. Cahiliye döneminden bahsediyor Peygamber Efendimiz. Allah-u Teala ayet-i kerimede Peygamber Efendimiz de buna açıklık getiriyor. Sonradan diyor Müslüman oldunuz diyor, küçük bir topluluk haline geldiniz diyor. Daha sonradan diyor karşınızdaki insanlar size düşman oldu diyor. Siz Allah-u Teala'nın ipine sımsıkı sarıldınız diyor. Ve bir onlar size savaş ilan etti ve Bedir Savaşı'nda siz onlara galip geldiniz diyor. Çoğunluk değil, azınlıktınız diyor. Onlar çoğunluktu diyor ama siz orada Allah-u Teala'nın ipine sımsıkı sarıldınız diyor. İnancınızı kaybetmediniz diyor. Ümidinizi kaybetmediniz diyor. Allah var dediniz diyor. Peygamber Efendimiz var dediniz ve karşınızdaki insanları gözünüzde büyütmediniz diyor. Ve birbirinize de hiçbir zaman ne düşman kesildiniz, ne birbirinizin kuyusunu kazdınız, ne de sen şusun buşun deyip de ayrımcılık yaptınız diyor. Hep birlikte biz bu savaşı kazanacağız Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla ve 300 kişiye karşılık 9000 kişilik bir orduya, 3 katı olan bir orduya galip geldiniz diyor. Daha sonradan diyor, eğer ayrılırsanız diyor, eğer rehavete düşerseniz diyor, o zaman da Uhud Savaşı bize geliyor değil mi? Uhud Savaşı'nda ne yaptık? Bedir Savaşı'nı kazandık ve Bedir Savaşı'ndan sonra da ne yaptık? Biz artık herkesi, her şeyi yeneriz denildi. Her şeyde galip çıkarız, başarırız denildiği anda bir gevşeklik oldu. Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı'nda da ne yaptı?
Dedi ki Okçular Tepesi dediğimiz Aynen tepesinde sakın ha burada dedi. Buradan gözetleyeceksiniz beni dedi, bizi dedi, orduyu dedi. Ordu diyor en son kişi kalana kadar diyor. En son kişi kaldı diyor. O da şehit oldu diyor. Yine ayrılmayacaksınız diyor. Kargalar geldi diyor veya kuşlar, o zamanın kuşu neyse oradaki. O kuşlar gelip de diyor bizim diyor cesetlerimizden diyor etleri diyor yemeye başlayıncaya kadar diyor hiç yerinizden ayrılmayacaksınız. Sakın ha. Böyle tembihledi. Daha sonradan ne oldu? Değil mi? Galipken hemen bir anda o Okçular Tepesi'ndeki insanların aklına ne geldi? Ganimet geldi. Ganimetten biz de paydamız. O zaman önceden savaşlarda bütün ne varsa hepsini toparlayıp gelirlerdi. Devesi, atı, altını, yiyeceği, içeceği, her şeyi, kılıcı, işte kalkanı bunlarla beraber geldi. Onlardan da bana bir hisse düşsün diye Okçular Tepesi'nde birkaç kişinin dışında herkes ganimet peşine düştü. Halid bin Velid o zaman İslam'a girmemişti. Komutan dehasıyla, orduyu yönetme dehasıyla arka taraftan dolaşarak henüz daha savaş bitmedi ve Müslümanları iki çember arasına alıp ve neredeyse yenilgiye uğratılacaktı. Tamam mı? Daha tamam mı?
7 oldu, 7 oldu. 7 dakika oldu. 3 dakikam var.
Tamam. Tamam bakalım. Ondan dolayı değerli köylülerimiz, bizler eğer birlik ve beraberlik içerisinde Müslüman gibi yaşarsak, Müslüman gibi hal ve hareketlerimize dikkat edersek ve Müslüman gibi ölürsek Allah'ın izniyle Rabbimin o hani Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, inayet ve yardımı size ulaşacaktır ayeti kerimesi bize de tecelli edecektir. Ediyor da zaten inşallah. Bundan dolayı da Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde diyor ya, buyuruyor. El müslimu ehul müslimu la yazlimuhu ve la yuslimuhu. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu düşmana da teslim etmez ve ona düşman da olmaz. Din kardeşinin ihtiyacını, bir ihtiyacını karşılarsa diyor bir Müslüman, Allah da onun bir ihtiyacını karşılar diyor.
Din kardeşinin bir sıkıntısını giderirse diyor bir mümin, Allah da onun bir sıkıntısını giderir ve kıyamet gününde de onu cennetine koyar diyor.
Ben de şey sayfa 180.
Diğer bir hadis-i şerifinde de Peygamber Efendimiz, birbirinize sakın ha buğz etmeyin, birbirinize düşman kesilmeyin diyor.
Ve Rasulehu ve la tenaza'u.
Birbirinize haset etmeyin diyor. Birbirinize sırt çevirmeyin diyor. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun ve birlik beraberlik içerisinde benim emir ve yasaklarımı yerine getirin diyor.
Enfal suresi.
Rabbim inşallah bizleri birlik ve beraberlik içerisinde hayatımızı imanlı bir şekilde yaşamayı ve imanlı bir şekilde bu hayattan ahirete vuslat dediğimiz ikinci hayat, ebedi hayat dediğimiz o hayata bizleri kavuşturmayı, cennetiyle, cemaliyle müşerref olmayı nasip eylesin inşallah.
Şuraya da okur musun hocam?
Baba.
Enfal 182. sayfa.
Ve la tekûnü, hepsini mi okuyorum?
Yok, sadece o ayeti oku. Bismillah.
Ve la tekûnü kellezîne haracu aşağısı.
Yok. En birinci sayfa.
Birinci. Ve ati'ullâhe ve rasûlehu ve lâ tenâza'û fetefşelû ve tezhebe rîhukum vasbirû innallâhe ma'as-sâbirîn.
Mealini verebilirsen.
Allah Resulüne itaat ediniz.
Allah ve Resulüne.
Allah ve Resulüne itaat ediniz. Ve lâ tenâza'û
Ayrılmayınız, bölünmeyiniz, parçalanmayınız.
ayrılmayınız ve tefşelû bölünmeyiniz ve tezhebe rîhukum vasbiru sabrediniz. İnnallâhe ma'as-sâbirin, muhakkak ya Allah sabredenlerle beraberdir.
Beraber. Orada hocam şey diyor, eğer diyor bölünürseniz, parçalanırsanız diyor, üzerinizden rüzgarı alırım. Yani üzerinizdeki o heybet var ya, şecaat, onu alırım. Düşmanların gözünde küçük gözükürsünüz ve yenilirsiniz.
Aynen.
Yani şey yaparsak, bölünürsek, parçalanırsak.
Tabii ki. Ya aslında bize savaşların hepsi, Peygamber Efendimizin zamanındaki savaşların, Bedir Savaşı'nda kazanmışız, Uhud Savaşı'nda bir ders almışız. Ondan sonra Hendek Savaşı'nda da o rüzgar dediğiniz rüzgarı Allah-u Teala öyle bir ordu geliyor ki bir anda Müslümanların gözünde bir korku ürperiyor. Korku ürperiyor. Ve Allah-u Teala ertesi gün hani savunma savaşı yapmıştı ya, orada hendekler kazılmıştı. Ve o hendekler bir anda şüpheye düştüğü anda Peygamber Efendimiz sakın ha, sakın ha Allah'ın yardımından, inayetinden ümidinizi kesmeyin dediği anda Müslümanlar kendilerine geldiği zaman o hendekler kocaman gözüküyor kafirlerin karşısına. Ve ertesi gün bir rüzgar çıkıyor.
Ve onları silip süpürüyor. Bütün eşyaların her şeyi korkudan kaçıyorlar, geriye kaçıyorlar. Ondan dolayı yani biz Resulullah'ı seviyoruz, Rabbimizi seviyoruz, Rabbimize itaat ediyoruz, Resulullah'a itaat ediyoruz. Bölünmüyoruz, parçalanmıyoruz inşallah. Birlik beraberlik içerisinde güzel işler yapmaya gayret edeceğiz inşallah. Rabbim kabul eylesin.
Amin.
Rabbim inşallah yarınki seçimi de başarı değil de bunu bir hocamız dün duydum. Yani muvaffakiyetler nasip eylesin diyor. Yani muvaffak olmayı nasip eylesin diyor. Başarı diyor, öbür taraf da başarı istiyor diyor. Bu taraf da başarı istiyor diyor. Biz diyor muvaffak olmak için diyor gayret etmemiz lazım diyor. Allah'tan muvaffakiyetler isteyiniz diye güzel bir söz söyledi. Bizler de Rabbimden inşallah yarın muvaffakiyetler nasip etmesi için bol bol dua edelim. Bugün çocuklarımız Kur'an kursunda onlarca hatim okudu. Bugün Çamlıca Camisi'nde 40 bin tane hatimin bu akşam duası olacak inşallah. Ben şunu demeye... Bitti mi bizim vaazımız? Bitti.
Bitir, bitir de.
Ha bitti, bitti. <laughs>
Bağla da bitsin ama.
Rabbim inşallah başarı nasip eylesin.
Amin.
Ömrümüzü bereketlendirsin. Lillahi Teala'l Fatiha.